Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada bulunan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler finansal durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım yapılması, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Zarar etme olasılığınız vardır. Bu yüzden yatırım danışmanlığı için aracı kurumunuza başvurun. İzlemeye alalım ve kırk otuz üstü kapatmasını bekleyelim. Kapatırsa listemizi alalım. Sonraki ilk direnci kırk iki lira. Geçerse önü kırk dört elliye kadar açık. Altta ise otuz yedi elli lira kırmızı çizgimiz. Altı kapanışlarda biz durmayız bu diyarlarda. Ama büyük bankalar arasında en iyi duranlardan. on sekiz sıfır sekiz üstü kapanışı kesin bekliyoruz. Olursa listeye alıp yirmi otuz sekiz direncine kadar beraber yürüyoruz. Sonra yirmi bir elli altı var ve hedefi yirmi üç yirmi sekiz. Aşağı bakarsak hiç uzatmadan on altı yirmi altı kapanışta Moğol saldırısından kaçan cesur askerler gibi duman dumana kaçıyoruz. Yoksa o dumanı fena çıkartabilirler. Trendi yukarı kırdı gibi. altı elli üstü güzel. Üstü kaldıkça sorun yok. Altına kırarsa da beş doksan sekiz altı kapanış liste dışı bırakılabilir. Sabırlılar ise son çıkış için beş elli beş altı kapanışa sabredebilirler. Seçim sizin. Geçen haftada yazmıştım bunu. İyi gidiyor. Hatta üç yüz yirmi dokuz döndü. Altta üç yüz yedi desteği var. Onu da kırarsa iki yüz doksan dokuz altı kapanış liste dışı. Üstte ise üç yüz otuz yedi lira ve on seksen altı dolar var. Takip edilmeli. bin altmış altı üstü kalmaya çalışıyor. Kaldıkça ivme yukarı. Sonrasında bin yüz elli sekiz ve otuz altı virgül altı dolar zirvesi var. Altta bin kırk ilk destek. Kırarsa dokuz yüz doksan altı kapanış izleme dışı. Çok sabırlıysanız ve maliyetiniz alttaysa dokuz yüz altmış altında kapanış bekleyebilirsiniz. beş altmış altı üstü kapanış bekleyelim. Sonra ilk hedef altı yetmiş dokuz ama orası ciddi zorlar. Geçerse üste tekrar bakarız. Altta ise beş otuz ve beş yirmi iki desteği var. Kırarsa dört yetmiş tutar gibi. Olur da tutmazsa bizi kimse burada tutamaz. Hala ısrarla kağıtta kalırsak pamuk mu, silikon mu onu tercihini büyüklerimiz yaparlar. Seansta yukarı aşağı asansör gibidir, aman dikkat. Ama dört altmış yedi altı kapatmadıkça sorun yok. Kapatırsa psikolojik deli olmamak için ufaktan kaçmakta fayda var. Yoksa huniyi takarlar. Üstte ise beş yüz ve beş yüz dokuz var. Onları da geçerse tekrar bakalım. Çünkü orada sağlam dayak gelecektir. Halka arz olur ama arz edilen biz oluruz. Aman dikkat. Küçük bir rica. Şu an sağ alt köşede gözüken abone ol butonuna tıklayıp abone olur musunuz? Bu bizi çok sevindirecek ve yeni hisseler için itici güç olacaktır. Bildirimlerinizi de açarsanız hisselerden hemen haberdar olur, bir sonraki seansta faydalanabilirsiniz. Desteğiniz için teşekkürler.
Bugün gözüme kestirdim. yirmi dört üstü atsın listeye koyayım dedim. Vicdansızlar yirmi dört geçince bile aldılar ki almaya fırsat vermediler. Neyse bugünlük kısmet değilmiş. Ama takibi alalım. Üste yirmi yedi yetmiş sekiz ve yirmi dokuz yetmiş altı dirençleri var. Altta yirmi bir altmış altı kapatırsa incitmesinler, örselemesinler diye dükkanı kapatır, kenara çekilir, aylak bakkal gibi tartarız. Neyi mi? Neyse dostlar, neyse. altmış beş üstü atsaydı iyiydi ama olmadı. Yine altmış beş üstü kapanış bekleyelim, olursa listeye alalım. Sonra altmış altı yetmiş, altmış dokuz yirmi ve ilk hedefi yetmiş bir elli var. Altta altmış yetmiş altı kapanış liste dışı. Yoksa bizi uyutanlar elli iki liralarda ancak uyandırırlar. Hem de bayağı hırpalanmış halde. Beğendiğim hisselerden yirmi bir gün altına pek vermiyorlar. Yaklaşık iki yüz altmış altı lira. Verirlerse de son durağımız iki yüz elli üç lira. Altı kapanışta biz bu oyunu uzaktan izleriz. Üste iki yüz yetmiş dokuz ve iki yüz seksen bir var. Geçerse üç yüz liraya kadar önü boş. Orada zorlanabilir. Geçerse de ilk hedef üç yüz on altı lira. Takipte olalım. Beğendiğimi dün yazmıştım. Ama namussuz, zalımın oğlu bir türlü sekiz altmış altı üstü kapatamıyor. Orayı bekleyip listeye alalım. Sonrası dokuz sıfır iki direnci ve hedef dokuz seksen dört seviyeleri. Hatta yedi yetmiş altı altı kapanış yaparsa, yağ yakan şahin gibi duman atarak, egzosu bağırta bağırta kaçarız. Tam dokuz günlükte durdu. Yaklaşık yüz altmış beş üstü kaldıkça güzel. Sonra yüz altmış yedi, yüz yetmiş dört ve ilk zirvesi yüz yetmiş altı virgül beş var. Altta yüz elli sekiz lira beklenebilir. Ama altında kapanışta topuklarımız mabadımıza vurarak uzaklaşmakta fayda var. Üzerler gül yüzümüzü. Takipteyim. Bugün beş kırk iki gösterdiler ama geri geldi. Fakat yine deneyecektir. Orayı da geçerse üstte beş yetmiş altı ve ilk hedefi altı on sekiz var. Altta beş sıfır yedi altı kapanış izleme dışı. Ama endeks düzelirse yukarı sert hareket yapabilir. İzlemedeyim. Küçük bir rica. Biz bu işi herhangi bir bedel karşılığı yapmıyoruz. Para kazanmak gibi bir amacımız da yok. Yılların tecrübesini paylaşıp, özellikle yeni yatırımcıların bu kurtlar sofrasında yem olmalarını istemiyoruz. Sadece inceleyip, güzel bulduğumuz hisseleri sizinle paylaşıyoruz. Ama tabii ki yapılanın beğenilmesi de bizi sevindirecektir. Daha fazla hisse incelemek için itici güç olacaktır. Bunun için sizden arzumuz, tam şu an sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayıp abone olmanız. Bu bizi çok sevindirecektir. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız hisse yüklemelerinden hemen haberdar olur, bir sonraki seansta faydalanabilirsiniz. Desteğiniz için teşekkürler. Lütfen sağ alt köşeden abone olmayı unutmayınız.